Şiir kitabım yeni çıkmıştı diyen şarkıcı Yaşar, imza günüm vardı. Kız kardeşim de imza gününü kameraya çekiyordu. Merve de kitap imzalattı. O anda kameraya alınmış. Sonra hayat bizi yeniden bir araya getirdi. Defalarca da karşılaştık ve aşk yıllar içinde ortaya çıktı. Sanırım aşk tesadüfleri gerçekten seviyor diyerek Merve Hanım'la evliliğini böyle anlatıyor Yaşar. Diğer bir ünlü ise Ozan Doğulu. 2003 yılında bir Sezen Aksu konserinde kuliste tanıştığı 14 yaşındaki Ece Yosmaoğlu'yla 2008'de evlenen DJ Ozan Doğulu 3 çocuk babası. Ancak ikili evliliklerini geçen sene sonlandırdı. Diğer bir kişi ise şarkıcı Sinan Özen oluyor. Almanya'da verdiği bir konser Sinan Özen'in karşısına eşi Burcu Kartal'ı çıkardı. Ünlü şarkıcı Özen kendisine hayran olan Burcu Kartal'la 2 senelik ilişkisinin ardından dünya evine girdi. Sette tanışarak aşk yaşamaya başlayan Bergüzar Korel ve Halit Ergenç daha sonra hayatlarını birleştirdi ve mutlu bir evliliğe adım atan çiftin Ali adında bir de çocuğu oldu. Bergüzar Korel verdiği bir röportajda Halit Ergenç'i tiyatro müzikallerinde rol aldığında büyük bir hayranlıkla izlediğini itiraf etmişti. Beren Saat'in tam bir Kenan Doğulu hayranı olduğunu biliyor muydunuz? Hatta lisedeyken Kenan Doğulu'nun tüm şarkılarını ezbere bilir ve okulda sık sık söylermiş. 2014 senesinde de bu hayranlığı evliliğe kadar taşıyan çift bu aralarda herkese inat ilişkilerine devam ettiriyorlar. Ve son olarak megastar Tarkan geliyor. Almanya'da verdiği konserde tanıştığı Pınar Dilek ile arkadaş olan Tarkan daha sonraki zamanlarda bu arkadaşlığı sevgililiğe dönüştürdü. Pınar Dilek küçük yaşlarından beri Tarkan hayranıydı. Çift Türkiye'de nikah töreni gerçekleştirdikten sonra Almanya'da düğünlerini yaptılar. Siz en çok kimin evliliğine şaşırdınız? Sizin hayran olduğunuz kim? Yorumlarınızı bekliyoruz.